Kışın hiç unutmuyorum, Ocak ayında yine bu su setleri yapmışız. Altına düşecek pompa kuracağız, suyu atacağız dışarı diyoruz. Yine suyun içerisinde yürüyorum. Ayak bileğimizde, dizimizde, belimize kadar geldi. Epey bir gittikten sonra bir 2 kilometre yürüdüm suyun içerisinde. Hafif karla karışık yağmur yağıyor. Sonra ayağımı bir attım, boşluğa düştüm. Suya daldım, çıktım. Sonra o 2 kilometre bir daha yürüyerek o rüzgarlı havada işitmeye kadar geldik. Yani bunu neden söylüyorum? Bazı şeyler çok kolay olmuyor. Mücadele etmeniz gerekiyor. Ve hayat size çok şey öğretiyor. Çünkü bir şey öğrenirken bir bedel ödüyorsunuz. Jeolojiyi öğreniyorsunuz. Çünkü bedel ödemiştiniz. Drenajı öğreniyorsunuz. Bir bedel ödemiştiniz. Sulamayı öğreniyorsunuz. İklimleri öğreniyorsunuz. Bir set nasıl yapılır onu öğreniyorsunuz. Bir sulama basıncı nasıl hesaplanır bir bedel ödeyerek öğreniyorsunuz bunları. Ne kadar proje yapsanız da bunun kendi içerisinde incelikleri oluyor. Ve bunu siz zamanla öğreniyorsunuz. Bir şey bedel ödeyerek öğreniyorsunuz. Mehmet Nurettin Görgün, Şanlıurfa doğumluyum. 18 yıldır Maraş'ta yaşıyorum iş nedeniyle. Bir yerde Maraşlı olduk diyebiliriz. 55 yaşındayım. Yarım asırdır çalışıyorum. Sağ olsun babamız biz okul okurken aynı zamanda da iş hayatında beraber yürüttük. O zamanki şartlar onu gerektiriyordu. İyi ki de gerektiriyormuş. Bundan dolayı da çok mutluyum. Bize çok şey kattı. Sabah gün doğmadan biz işimize giderdik. Ve 50 yılımız bu şekilde çalışarak ve üreterek geçti. Ortaokul, lise hayatım Şanlıurfa'da geçti. Hem okul hem işle beraber yürüdü. Her liseden sonra hemen kısa bir askerlikten sonra normal iş hayatıma, ilk şirketlerimi kurmaya başladım. Pazarlama şirketlerimizi. Türkiye'nin farklı bölgelerinde pazarlama işlerimiz oldu. Belli bir aşamadan sonra artık kendi ürettiğimiz ürünleri pazarlamayı düşündük. Bunun sanayisini kurmayı, biraz da ihracat odaklı olmasını istedik. Bu yüzden bir ürün arayışı içerisine girdik. Bizim pazarlama şeyimize uygun, konsepte uygun en iyi ne olur diye süt sektörüne girmeye karar verdik. Bunu da Türkiye'nin farklı bölgelerinde planlayıp Lojistiği en asgariye indirip üretim planladık. Bunun için de iki şeyin çok önemli olduğunu gördük. Birisi gübre yönetimi, bir de diğeri de yem üretimi. Bunun için arazi araçları içerisine girdik. Nasip oldu, Kahramanmaraş'ta biz işe başladık. Tabii ki burada Kahramanmaraş başladıktan sonra tabii burası ilk başlangıçta dünyanın tarım için herhalde en zor bölgesi, bataklıkta tarım yapmak. Bunun için çok büyük bir iyileştirme yapmamız gerekiyordu. Bu iyileştirmelerimiz bayağı uzun sürdü. 17 yıl doldurduk, 18. yıla girdik. Ve daha yapacak çok yolumuz var. Çünkü bunları yaparken de çok bazı ekstrem durumlar yaşadık. 7 defa sel taşkını yaşadık, sil baştan yatırım yaptık. 2 defa fare olayı yaşadık, çok büyük zayiatlarımız oldu. Yabani domuzlar oldu, çok büyük zayiatlarımız oldu. Araziyle ilgili iyileştirmelerimiz sürekli devam etti ama bununla beraber hayvancılıktan çok tarla bitkilerine yönelmek zorunda kaldık. Onları askıya aldık ve tarla bitkilerine yürümeye başladık. Görpa Tarım AŞ şu anda üretmiş olduğu ürünler buğday, mısır, pamuk, soya fasulyesi, yer fıstığı ve yeni dönemlerde ay çekirdeği, çerezlik vesaire bunlarla devam edeceğiz. Tarla bitkilerinde üç şey çok önemli. Başlarken, işe başlarken birisi tesviye, drenaj ve sulama tekniği. Yani sizin ekeceğiniz ürüne göre ve arazinin büyüklüğüne göre bir sulama tekniğinizin olması gerekiyor. Bu üçlü kombinasyon çok önemli. Ondan sonra tabii ki diğer faktörler devreye giriyor. Bu üç faktörü de böyle bir bataklıkta yakalamak çok zordu. Çünkü tesviye yapıyorsunuz, bir sel taşkını yaşıyorsunuz. Sonra sel taşkınıyla beraber dalgalar oluşuyor ve sizin o yıl boyunca yapmış olduğunuz tüm tesviyeler boşa gitmiş oluyor. Bir günümün neredeyse bir arazide yatmadığım kalıyor. Yani sabah başlıyor çok erken bir saatte, uyuyuncaya kadar vaktim hep burada geçiyor. Dolayısıyla depremden öncesine kadar rutin oldu. Çünkü başka hiçbir şey ilgimi çekmez oldu. Depremde bizler de arazi olarak çok büyük zayiatlar gördük. Rabbim bir daha göstermesin böyle bir depremi inşallah. Bunlardan ders çıkarmayı nasip etsin. 100 tane yaklaşık derin kuyumuz vardı, 5 tane kaldı. Arazide 6 milyon metreküp toprak yer değiştirdi.
Yaklaşık 150 bin kamyon kadar set ve yollar yapmıştık. Bunların 100 bin kamyonu kayboldu. Arazide yer değişimi oldu. Yer yer 4 metreye kadar çökmeler oldu. Kötü günlerimizde biz Türk Traktör'ün sıcaklığını, yakınlığını gördük. Onun için de çok teşekkür ediyorum tüm Türk Traktör çalışanlarına. İlk günden beri hem geçmiş olsuna geldiler, hem bizim yanımızda olduğumuzu gösterdiler. Her türlü konuda bakımdır, onarımdır, destek olacaklarını söylediler. Ama buradaki miktarsal durum önemli değil. Önemli olan o mesajı almak, o yakınlığı hissetmekti. Bizim arazimiz tabii büyük araçlara ihtiyacımız oluyor. Çünkü yıllık ÇKS'miz 30 bin dönüm. Ürün deseninize göre bu bazen 20 bin dekar oluyor, bazen 25 bin, bazen 30 bin, iki ürün yaptığınız zaman değişmektedir. O yüzden de yeni teknolojilere ihtiyacınız oluyor. Ciddi bir teknoloji transferine ihtiyacınız oluyor. Üretimle ilgili ihtiyaca göre her yıl traktörlerimizi bir ileri götürüp büyüterek değiştiriyoruz. Ekipmanları 3-4 yılda bir değiştiriyoruz. Yine son değişimi Türk Traktör'le yaptık. Daha önce de Türk Traktörleri kullandık. Ama daha önce 155-165 beygir traktörlerden şimdi 300 beygir traktörlere çıktık. Bunu da Türk Traktör'le birlikte adım adım ilerleyerek gittik. Case marka Farmall 110A var, 100CX, 110CX var. Artık bunların üst segment olarak getirmiş, üretmiş oldukları Puma 240'lar kullanıyoruz tesiyelerimizde. Optimum 300'lere kadar çıkardık. Ve servisini de çok güzel verdiği için traktörleri büyüterek gidiyoruz. Tabii ki Türkiye'de yüksek beygirli traktörler geliyor ama servis çok büyük bir problem. O yüzden güven duyabileceğiniz şirketler arıyorsunuz. Gerçekten sırtınızı dayayabileceğiniz. Çünkü yüksek beygir traktör dediğinizde, 300 beygir dediğinizde ondan bir tane iki tane oluyor. Yedeğiniz fazla olmuyor. Dolayısıyla orada servis çok ön plana çıkıyor. Yedek parça çok ön plana çıkıyor. Bu yüzden oradaki güven çok önemli. O güveni vermek önemli. Firmayla sürekli görüşmelerimiz devam ediyor. Onlar da tabii ki aşama aşama işte ihtiyaca göre servisi, yedek parçasında önemli olduğunu bize vurguluyorlar. Biz de onlara güveniyoruz. Onlarla birlikte beygir yükseltip verimi artırmak için daha verimli bir şekilde traktör alımlarımıza devam edeceğiz inşallah.
Nerede bir yenilik yapabiliriz? Nasıl kendimizi yenileyebiliriz? Elemanlarımızı nasıl eğitebiliriz? Nasıl yenileyebiliriz? Yani teknoloji transferlerini nasıl yaparız? Birim alandaki verimi nasıl arttırırız? Hep bunun üzerine çalıştık. Verimliliğimizi artırmak zorundayız. Bunu hem karlılığımız için yapmak zorundayız. Hem de dünyaya bunu borçluyuz. Nüfusumuz artıyor. Bu yüzden de artırmak zorundayız. Hep bunun arayışı içerisinde olduk. Yani biz ürünümüzü nasıl artırırız? Ve inanır mısınız, ben hiç muhasebe yapmıyorum tarım yaparken. Yapmamamın sebebi de elimden geldiği kadar işin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Yani karlılık tamam da yani önce en iyi, en verimli nasıl üretebiliriz? Ona bakıyoruz. Zaten siz buna odaklandığınız zaman zaten para aşamalar içerisinde gelip sizi buluyor. Yani faydalı olmak güzel bir şey. Üretmek güzel bir şey. Tabii bu üretim de tabii öyle kolay olmuyor. Sancılı olduğu dönemler de oluyor. Bazen zarar ediyorsunuz. Veriminiz iyi olmayabiliyor. Bazen fiyatlarınız iyi olmuyor, zarar edebiliyorsunuz. Bazen kazanıyorsunuz. Ama içinizde hep bir his var. Diyorsunuz ki ben üretiyorum. Sonuçta ben yine kârlıyım. Birileri bunu yiyor, tüketiyor. Belki bunu üretenden Allah razı olsun diyor. O şuurla yani herhalde maneviyat olarak insanları bağlıyor. Böyle yani çiftçiler ne olursa olsun. Ben şunu gördüm. Yani zarar dese, kâr dese ne olursa olsun. Mutlaka ekmek için bir mücadele, daha iyisini yapmak için bir mücadele veriliyor. Ama çok keyifli, çok mutlu oluyorum. Burası beni mutlu ediyor her şeyden önce. Ürettiğim için. Üretmek farklı bir duygu gerçekten. Herhalde diyorum bu benim son işim. Bundan sonra farklı bir iş yapamam. Öyle düşünüyorum.